Merhabalar. Bu sunumumuzda risk nedir? Riskleri nasıl belirlemeliyiz? Nasıl değerlendirilmeli? Bunun üzerinde duracağız. Risk bizim bir stratejik amaç ve hedefimizi etkileyen olaylar. Yani belki bu olumlu yönde de olabilir, olumsuz yönde de olabilir. Risk içeriden de gelebilir, risk dışarıdan da gelebilir. Tabii riskleri belirlemede birimlerin kendi paydaşlarıyla beraber süreci değerlendirmesi ve bu oradan alınan kararlar doğrultusunda süreci yürütmesi beklenir. Örneğin bir yıl faaliyet yaptık. Eğitim öğretimde, araştırma geliştirmede, toplumsal katkıda, kalite yönetim sistemlerinin farklı alt ölçütlerinde bu faaliyeti akademik birim de yapmış olabilir, idari birim de yapmış olabilir. Yaşamış olduğumuz bir önceki dönemin bir tecrübe birikimi vardır. Oradaki çalışanların bir araya gelmesi ve riskleri geçen yıl acaba hangi alanda şu riski yaşadık, hangi alanda acaba şu riski göz önüne alsaydık faaliyetimiz daha verimli olurdu. Bunların analiz edilmesi, daha doğrusu bir atölye çalışması gibi farklı metotlarla bir araya gelmek lazım. Burada sezgisel bir analiz olabilir, beyin fırtınası yapılabilir veyahut da daha önceki gözlemler aktarılabilir. Önemli olan risk sürecini belli bir komisyon, belli bir grupla beraber yürütmek ve bütün paydaşlarla bir araya gelmektir. Evet, şimdi genel olarak risklere baktığımız zaman idareler her yıl sistemli olarak amaç ve hedeflerine yönelik olarak sistemleri belirlemeli ve risklerin gerçekleşme olasılığı nedir? İşte ben şu faaliyeti yapacağım. Acaba bu riskin olasılığı ne? Ve muhtemel etkileri ne? Yani risk aslında iki ayak üzerinde gidiyor. Bir tanesi olasılık, diğeri ise etki. Yani olasılık olarak bir olayın gün, hafta, ay, yıl gibi zaman diliminde gerçekleşme durumu. Etkisi ise tehlikenin oluşması durumunda birilerine vereceği zararı, hedef ve faaliyet üzerindeki etkisi. Aslında bunun çarpanı bizim risk analizimizi ortaya koyuyor. Dolayısıyla idareler her yıl geçmiş tecrübelerine, gözlemlerine de binaen onları da baz alarak her yıl sistemli bir şekilde amaç ve hedeflerine yönelik riskleri belirlemeli. Dolayısıyla <clears throat> bizler hedefe yönelik bir faaliyet yaptığımız zaman onun riskini de belirlemeliyiz. Hani bizim geçmişten beri hep söylediğimiz bir deyiş vardır. Yani testi kırılmadan bunun önlemini almak lazım. Dolayısıyla aslında testinin kırılmadan yapılan önlemler bizim risklerimiz. Daha böyle somut örnek verecek olursak, örneğin Bir araştırma geliştirme faaliyeti olarak yapacağız. Ama bütçe bir kısıtlılığı var. Yani ben bu riski nasıl kapatacağım? Ne yapmam lazım? Farklı birimlerindeki öğretim elemanları veya bununla ilişkili paydaşlarımı işte araştırma çeşitliliği, belki bir dış kaynağı veyahut da bununla ilgili bir eğiticilerin eğitimi olarak farklı projelere nasıl erişilebilir? Bunları yoklamak lazım. Veyahut da ben bir faaliyet yaptım. Faaliyeti amaç ve hedefe çok uygun olduğunu düşünüyorum. Ama bunun belki düşük bir geri bildirim olarak anketlerde de düşük bir veri alma ihtimalim var. Bunun riski ne olabilir? Ben yaptığım faaliyeti duyurmada eksiklik olabilir, katılımcılıkta eksik olabilir. Bunların önceden belirlenerek, yani faaliyetleri hazırlarken hedefe yönelik faaliyetleri, bizim stratejik amaç ve hedeflerimize yönelik faaliyetleri ayarlarken risklerini de belirlemek o faaliyetin verimliliği açısından çok önemli. Evet, bunun için de risklere karşı alınacak önlemler belirlenerek buna dair bir eylem planı da oluşturulması çok önemli. Tabii bu riskler farklı farklı ayaklardan oluşuyor. Öncelikle risklerin bir belirlenmesi lazım. Bir risk stratejisi oluşması lazım. Tespit ettik, değerlendirdik ve risklere nasıl cevap vereceğiz biz? Yani buna karşı bu riski nasıl gidereceğim ben? Ve daha sonra bunu gözden geçirerek tekrar risk döngüsüne katmamız gerekiyor. Evet, riskleri belirlerken çalışanlar mutlaka, yani paydaşlarımız ve dış paydaşlarımız da olabilir. Bunların görüşlerini almalı ve sürece katılmalarını sağlamalıdır. Her yıl farklı faaliyetler yapıyoruz. Belki bu farklı faaliyetlerin raporlarını yazıyoruz. Acaba bizim en alt birimden en üst birime kadar yaşadığımız yıllık sorunlarımız neler? Bunları aslında bir hedefe ve amaca yönelik olarak liste belirlediğimiz zaman belki bir önceki yılın yaşamış olduğumuz gelişmeye açık yönünü güçlü yana da çevirme olasılığı yüksektir. Evet, riskleri ortaya çıkarmanın en kolay ve hızlı yolu ise iş yapanlardan bilgi almak. Bunun için her bir personele bir süre verilerek yaşadığınız işlerdeki sorunlarınız nelerdir? Karşılaştığınız tehlikeler nelerdir? İşte bunlara nasıl tepki verdik ve buna dair nasıl bir çözüm önerisi yapabiliriz? Buna bir kağıda not etmeyi isteyebiliriz. Bakın farklı farklı bunun metotları var. İşte bir gözlem olabilir, sezgi olabilir, efendim analiz olabilir, bir beyin fırtınası olabilir. Daha sonra bunları bir risk değerlendirme grubuyla analiz edelim. Ve gerekirse bunu yüz yüze görüşme yaparak tehlikeleri enine boyuna tartışmak. Çünkü düşük risk olabilir, orta risk olabilir, daha büyük riskler, yüksek riskler olabilir. Bunları ayırabiliriz. Yani riskleri büyüklüklerine, önemine göre, önceliğine göre, işte belli bir zaman içerisinde meydana gelen olasılıklarına göre bunları tasnif de edebiliriz. Bu kısımda çok önemli. Peki biz riskleri belirlemede hangi soruları sorarsak alacağımız cevaplar bizim risk sürecini daha verimli yürütmemize kolaylık sağlar.
Acaba ben amaca ulaşma yolunda neler yanlış gidebilir? Diyelim ki ben bir sempozyum düzenleyeceğim. Bu sempozyumu düzenleyeceğim ama acaba bunun çıktılarını almamda nasıl bir eksiklik olabilir? Duyuru eksik olabilir, kamuoyunu bilgilendirme eksik olabilir. Belki bir fakülte bazında öğrencilerin de katılımlarını gelmesini bekliyorsak bir sınav zamanı denk gelmiş olabilir. Bu sefer benim akademik bir takvimi baz alarak faaliyet yapmam risk süresi açısından çok önemli. Acaba nerelerde sorun yaşanır? Yani bizim bu faaliyeti yaparken başarısız olmamıza neden olabilecek işler, faaliyetler nelerdir? Evet, ben kendi durumu analiz ettim. Güçlü yanlarım şunlar, zayıf yanlarım şunlar. Ve ben hangi alanlarda daha zayıfım? Veyahut da hangi varlıkları daha çok korumalıyım ki güçlü yanlarımı devam ettirebilirim? Faaliyetlerim benim hangi durumda veya hangi olaylar karşısında aksayabilir, durabilir? İşte benim en kritik bilgi kaynaklarım nelerdir? En fazla harcama yaptığım alan nelerdir? Gibi bunları tek tek bir analiz etmek, riskleri belirlemede bu sorunun cevabını vermekte bize çok yardımcı olmakta. Bakın bunlar akademik alanda olduğu gibi eğitim öğretimde, araştırma geliştirmede, diyelim ki hukuk müşavirliğinde işte bilgi işlemde diyorsak işte ağların yayılımında, işte onların Wi-Fi'nin gücünden tutun da işte öğrenci işlerinde OBS sisteminden, hukuk müşavirliğindeki işte görülen davalardaki sürecinde hızlı bitirilmesinde veyahut da yaşanan risklerde, işte Yapı İşleri Daire Başkanlığı'nın farklı alanda yaptığı altyapı hizmetlerindeki riskler nelerdir? İşte Personel Daire Başkanlığı'nın insan kaynaklarındaki riskleri nelerdir? İşte Kütüphane Daire Başkanlığı'nın kataloglamadan tutun da veri tabanından, işte öğrencilerin kütüphanedeki altyapı veyahut da fiziksel veyahut da materyal memnuniyetindeki riskleri nasıl gidebilirim gibi, bunlar sadece bir örnek. Veyahut da bir eğitim öğretimde ben program çıktısı yazacağım ama burada bir paydaş, acaba buradaki program çıktısında benim riskim ne olabilir yazmada? İşte iç paydaş katılımı az olması olabilir. İşte öğrencilerin veya akademik personelin bu konuyu anlamamış olabilir. İşte çıktı, kazanım, matris, TYÇ, program öğretim amacı, bunlar teknik konu. Acaba bunları ben eğitimi tam vermeden bu süreçte bir program çıktısı yazarsam acaba istediğim sonucu tam alabilir miyim? Yani kazanıma yönelik bir çıktı yazmış olabilir miyim gibi. Bunlar hepsi bir risk. Yani faaliyet yaparken mutlaka o riskleri göz önüne almamız lazım. Yani daha doğrusu testi kırılmadan o testin sağlam kalması için gereken önlemleri almamız lazım. Dolayısıyla sistemlerde de her bir birimimiz kendi faaliyetlerini, hedefe yönelik faaliyetlerini yaparken o faaliyetin riskini de etkisini ve olasılığını da baz alarak belirlemeleri kalite ve akreditasyon süreci açısından çok önemlidir. Son olarak tekrar şunu vurgulamak isterim. Bu faaliyetlerin birimlerde bir kolektif akılla, işte ilgili komisyon veya koordinatörlükle, ilgili birimlerle görüş alarak tüm paydaşları harekete geçirerek yapılması kalite ve akreditasyon açısından çok önemlidir.